Tunahan. Part üçteyiz.
Yemin et.
Yemin ediyorum.
Başla.
Başlattım ki. Allah gidiyorum. Abi çok pis düştük. Tunahan yürü. Ah! Gidiyorum. Gidiyorum. Düşüyorum. Ya abi gel.
Tamam tamam geldim.
Abi şuna odun olmasa gideceğim. Oo. Ananı. Abi düşüyor. Turan. Ah. Oh. Oh, ayağımı kesti diken. Of Tunan kötü. Ayağımın hali kötü. Al.
Ay anam. Sen benim ayağımı da ben göstereyim.
Ayağımın içi toprak dolmuş.
Bir.
Tunan popomda, popomda toprak var mı?
Ne?
Popomda toprak var mı?
Var şurasında.
Seninkine bir bakayım. Seninkine. Tunan.
Ahmet nereden gideceğiz?
Arkadaşlar gerçekten çok zorlu. Bu videoda en azından bir beş on like atın. beş on like. Part üç beş on like arkadaşlar. Allah. Tunan gel bir de böğürtlenlerin oradakinden gidelim. Böğürtlenlerin orada. Arkadaşlar buradan inmek çok zor. Senin ben seni çekeyim. Arkadaşlar biraz zor yani. Dimdik yokuş. Dikkat et. Aa! Tunan iyi misin? Oğlum çocuk öldü. Çok kötü düştü. Arkadaşlar Tunan ben de gidiyorum galiba. Tunan Allah! Aa diken!
Tableti ver, tableti ver.
Aa! Aa!
Bir rol yapma.
Tunan!
Heh.
Aa!
Ahmet çıktı.
Çık. Geliyorum. Oo, oo.
Ben bir düştüm anasını.
Aa! Her yerime diken battı. Oo. Arkadaşlar orman videoları çok tehlikeli.
Sakın siz çekmeyin.
Ha.
Ay, Ahmet.
Oo, kollarım.
Nasıl düştüm lan ben öyle?
Abi ben dikenlerin içinde yüzdüm gelirken.
Bak bu videodan sonra. Bakak tamam mı? Çok heyecanlı.
Arkadaşlar şimdi part dördü de yapacağız. Şimdi yukarıya gidiyoruz. Yukarıda part dört gelecek.
Durdurayım mı yani?
Evet, görüşürüz arkadaşlar. beş like yeter bu video. on like da yeter. Siz en iyisi yedi like atın, görüşürüz.